Kitap gibi bir şeyin üstüne koysan daha on numara.
Evet, Hakan uzman buralarda. Evet. Hadi hadi hadi. Ya bok yiyenin oğullarına bak. Gelmiş kafa tutuyorlar benim kuzenime.
Kuzen onu istersen sabitle de yorulma.
Şey yapmaya çalıştım şu anda. Ee, şöyle yapıyoruz. O. Eline koluna dikkat et ama.
Evet. Zaten ilk hatamı keskin nişancı tüfeği alarak yapmıştım. Bu map, bu map için pek uygun olmayan bir tüfekti. Ben de şu an M dört beş elli altı kalibreli tüfeğimi kullanmayı düşünüyorum. Evet, görüyorsunuz insan şanssızlıklarla doğar.
Şanssızlıklarla da öler. Öler değil mi?
Görüyorsunuz işte yani ben biriyle uğraşırken yani bunun adı <laughs> yani küfür etmiyorum.
Pezevenk gibi saklanmışlar.
Sonuçta bu bir YouTube videosu.
Bir oyun. Öldürmeyen Allah öldürmüyor. on altı canı kalıyor ama ölmüyor yani.
Al işte. <laughs> Attığımız bomba bile direğe çarpıyor.
Oğlum nasıl bir şanssızlık lan?
Tamam, şimdi izleyin. Eğer
İnsan kendini öldürür mü lan?
şu an yani ısındım oyuna. Uzun zamandır oynamıyordum. Şu an ısındım oyuna.
İki buçuk dakikadır oynamıyordu.
Yok, uzun zamandır cidden bu oyunu ben, e, çok oynadım ama şu an uzun zamandır oynamıyordum. Görüyorsunuz ateş ediyorlar üstüme doğru. Yoğun ateş var şu an.
Bu adamın üstüne ne geliyoruz ya? Pezevenk adamsın.
Kuzen eğer küfür edersen YouTube'dan ücret alamayabiliriz.
Tamam, küfür yok, pardon. İzle.
Burada küfür edenin amına koyarım, açık ve net. Buna baskı ateşi derler gençler. Boşa atmıyorum yani, bunu bilin de. Bak.
Mor silah mı olur lan? Evet, bir mermi olduğu için şarjör değiştirmek zorundaydı.
dokuz canım var ama pusu attım. Bakalım bir atıp geçer mi?
Oğlum ben iki canla iki kişi öldürdüydüm lan. Oğlum üç dakika olmuş lan daha.
Görüyorsunuz korkudan gelemiyorum.
Korkaklar.
Korkaklar korktular.
Öksürmedi.
<laughs>
Şimdi diyecek ki bunlar niye öksürmedi? Az önce babam sigara istetti çocuğa. Çocuk da şimdi utancından öksürdü.
Evet. dokuz canlı. Hay mübarek. Bu baskı ateşidir gençler. Boşa atmıyoruz mermileri.
Vaat etmiyorum.
Devletimiz, <laughs> devletimizin bize verdiği mermileri boşa atmıyoruz. Ama onlar atıyorlar. Vuruyorlar da. Biz kimseye bir şey demiyoruz. Herkesin hayatı, herkesin hayatıdır. Biz gene keleşimizi alalım. Ne demiş derviş?
Keleş candır, gerisi heyecandır.
Ben dağlarda uçan kuşum diyor. İşte bak, bunun adı şerefsizliktir.
Ben
Ben adama vuruyorum. Canı yüz görüyorsunuz. Kırmızı da vurdu yani. Bu adam orada doğmuş olamaz efendim. İşte bak burada pezevenk.
ben dağlarda uçan kuşum, uçan kuşum. Kanatlarımdan vuruldum. Saklanıyor işte.
İşte bunun adı şerefsizliktir. Namussuzluktur.
Hainliktir. Köpekliktir.
Buna kodum.
Kafasını parçalarız böyle. Ağzını yüzünü kırarız.
G otuz altı nişangahı olması lazım. Evet. Yes. Come on be. Come on. <laughs> Otur kat. Otur. Bunlara spordur.
Yukarı aşağı, yukarı aşağı.
Aşağı, yukarı, aşağı, yukarı, aşağı, yukarı.
Az önce adam arıyorduk saklanan.
<laughs>
<laughs> Şimdi biz yapıyoruz, çaktırmayın. Saklanmak aslında stratejidir. Ama millet yapınca şerefsiz.
Şerefsizliktir bunun. Bak adam mesela ateş ede de geliyor. Ya şerefsiz. Devletin verdiği mermiyi boşa harcamaya utanmıyor musun? Allahsız pezevenk. Derler adama, ben demem.
<laughs> Biz demeyiz, biz terbiyeli insanlarız.
Örf, anne kültür olaraktan sövmeye hayır. Kafasından vurur, intikam deriz.
Biz intikam sevmeyiz ama eğer Allah bize intikam emrediyorsa bizim de intikam almasını da biliriz.
Yüce başörtü Yüce Mevlam'dan gelmektir. Lakin öyle değildir. Herkesin hayatına kimse karışamaz ama biz karışırız. Niye biliyor musunuz? Bilmeyin. Biz de bilmiyoruz. Bilseydik bilmiş olurduk ama. Değil mi?
Görüyorsunuz Allah güç veriyor, güç veriyor. Kimse bunu
Veriyor da kimse kullanamıyor. Bunlar mal. Bizim gibi akıllı değiller.
görüyorsunuz. dokuz mermiyle, dokuz canla adam aldım ben. Ben adam aldım. Çatışmalara girdim. Allah mücahidin yanındadır. Bunu hiçbir zaman unutmayın.
Biz bizi biz bizi biz gördüğümüz için.
Bak görüyorsunuz. Nerede görüldü?
Nerede görüldü? Biz göremedik.
İşte bak, buradan gelecek çakıllara karşı biiznillah tedbirliyiz.
Her zaman, her yerde biz.
Ted-, tedbiri elden bırakan şerefsizdir, namussuzdur, ittir, uğursuzdur, köpektir.
Aa, gitsin enayi, biz de peşine gidelim.
Evet.
Ateş ederseler demek ki düşman var.
Bakalım ne var adam.
Şu anda etmediklerine göre bizim keriz önden gidiyor.
Allah razı olsun. Arkadaşımız mal. Ama adam vurdu ama herhalde canı azdı.
Böyle bir mal görmedik.
G otuz altıyı yere atmış mal. Nişangahı bundan iyi silah yok.
Şimdi herkesin hayatına kimse karışamaz. O yüzden biz karışacağız.
<laughs>
Dört kişi, beş kişi diye gidiyor öyle işte. Ama çaktırmayın şimdi. Oğlum arkanı ne dönüyor adamlara? Lan eğil eğil.
Evet, böyle mermi biter. İnsanlık hali olur. Yani arkadaşın anası şey olabilir. İyi bir insan olabilir.
Aa, sağda adam var. Kamyonun orada.
Olsun. Hepsini biz mi öldüreceğiz? Biz miyiz bu vatanın enayisi?
Yani hepsi. Hepsini biz öldürdükten sonra zaten oyunun anlamı kalmaz.
Yoksa ben ölmem abi. Ya hiç sıkamamış bile arkadaşımız. üç kişi, dört kişi, beş kişi. Ben buna bakmam. Ben zaten öldürürüm.
Adam kendini bombalıyor. Böyle bir mallık yok.
Ama bak şimdi bu arkadaşımız güzel bir arkadaşımız. Şimdi bunun annesinin ne işle meşgul olduğu bizi ilgilendirmez.
Neyse bu iş bu kadar yeter.